Şanlıurfa sanatkar ve esnafının sıkıntı çektiği konulardan birisi Atatürk Bulvarı'nın trafiğe kapatılmış olmasıdır. Ben gereken yerlerle görüşmeleri yaptım. Valimizle de konuştuk. İnşallah yarın Şanlıurfa'da Atatürk Bulvarı'nı trafiğe açacağız. Oradan burada olan arkadaşlarımız var mı bilmem ama trafiğe açıyoruz ve oradaki esnaflarımızın önemli bir şikayetini ortadan kaldırmış olacağız ve diğerleriyle ilgili de çözüm üreten adımlarımızı atarak yola devam edeceğiz. Turizmde şu anda dünyanın en gözde yerlerinden biri olan Şanlıurfa'nın hedef şehir haline gelmesi son derece önemli. Şu anda transit gelen geçiyor, işte görüyor, Göbekli Tepe'ye gidiyor, işte Balıklı Göl'e gidiyor, diğer yerlere gidiyor, ziyaretlerini yapıyor, transit gidiyor, başka yerde konaklıyor, alışverişi orada yapıyor, parayı oraya bırakıyor. Şimdi biz Şanlıurfa'da konaklama konusunda var olan sıkıntıları, diğer konularda var olan problemleri aştığımızda, kapasitemizi yükselttiğimizde, burada bir gün, iki gün kalabilmelerini temin ettiğimizde Şanlıurfa esnafımız da, tacirlerimiz de, buradaki insanlarımız da bundan ciddi bir pay alacaktır. Yeni dönemde üzerinde duracağımız işlerden birisinin Şanlıurfa'da turizm sektöründen daha fazla pay alan transit şehir değil, hedef şehir haline gelmesi konusunda yoğun bir gayretin, çabanın içinde olacağımızı bilmenizi isterim.